3,5 milimlik bir tığ ve bir ip. Bir tane sabitleme zinciri atıyoruz. Ve üzerine 50 tane zincir çekiyoruz. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. İçine batması zor olur sonrasında. Evet, bunu 50'ye tamamlayıp geliyorum. Tamamladık. Üstüne 1, 2, 3.'ye ikili trabzan yapıyoruz. Beraber yapalım. Önce ilk ikisinden, sonra diğer ikisinden çıkıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz ve şuradaki şöyle ikili yerden geçiriyoruz ve buradan geçiriyoruz. Şimdi bu sefer yanındakine ikili trabzan yapıyoruz. Önce ikisini, sonra ikisini. 1, 2 zincir çekiyoruz. Burada zaten sabit iki kanat var. Buradan batırıyoruz ve geçiriyoruz. Son bir tane daha yapalım. Yanına ikili trabzan yapıyoruz. Önce ikisini, sonra ikisini, iki zincir çekiyoruz ve buradaki iki kanadı alıp içinden geçiriyoruz. Zaten oluşmaya başladı bile. Bunu tamamlıyoruz. Belki anlaşılmamıştır diye bir de burada yapmak istiyorum. Buradan ikili trabzan yaptık. 1, 2, şurası tam. Buradan çekiyoruz. Bakın. Son zincir çekip kesiyoruz. Şimdi silikonu elimize alıyoruz. En üst katmana bir sıkıyoruz. Sarmaya başlayacağız. Şunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Biz birkaç saniye bekleyebiliriz. Sonra sarıyoruz. Sonra isterseniz buradaki kumaşa, isterseniz de buradaki ahşaba, ama ben ahşap yere sıkmayı tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. Çok sık olmayacak, çok esnek olmayacak şekilde yapıştırıyorum. Silikon bittikçe de tekrardan silikon sıkarak yapıştırıyorum. Evet, hepsini yapıştırdık. Elimle de şöyle bir sıkıyorum. Hani aralarda kalan varsa ahşaba yapıştırdığım için. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Sarmaya başlayacağız. Şuradan başlayacağız sarmaya. Buraya bir tık sıkıyorum. Arada kalmaması için. Şöyle çıkmasın diye. Önce şurayı bir tık yapıştırıyorum. Daha garanti olması için. Yoksa hani zorunda değilsiniz. Direkt sarabilirsiniz. Birkaç tur oranın üzerinde dönüyorum. Ve hepsini dönerek sarıyorum. Sarıp geliyoruz. Artık ucunda küçücük bir yer kaldı. Ona da şu şekilde silikonu sıkıyorum. Oraya da gelişi güzel sarıyorum. Burası zaten yapışacağı için hani bir problem olmaz. Şu şekilde yapıştırıyoruz iyice.
Ve kesiyoruz. Lavantamız bu şekilde. Bizim şimdi yaptığımız lavanta, yani ortalama genişlikte sardım. Ama daha geniş sararsanız bu uzunlukta olacaktır. Ortalama sardığınızda bu boyda. Daha sık sararsanız da bu boyda olacaktır. Hani hangi boyu tercih ediyorsanız. Bu da yapraklı hali. Bence yapraksız hali daha güzel olduğu için bunlara yaprak yapmadım. Tercih sizin ama hepsi birbirinden güzel ve rengarenk.